Tabak kanalına hoş geldiniz. Bugün tarhana çorbası yapıyoruz. Hem de lokanta usulü. Çok da uzatmadan hemen tarife geçelim. dört kişilik yapacaksanız bir bardak mercimek yeterli. İlk önce onu yıkıyoruz. Suyu tamamen berrak olana kadar yıkamaya devam ediyoruz. Yıkama işlemimiz bittikten sonra tenceremize alıyoruz. Üzerine altı bardak su ilave ediyoruz. Şimdi sıra tuzumuzda, bir çay kaşığı tuz ekliyoruz. Altını açıyoruz ve yirmi dakika boyunca kaynatıyoruz. Zaten yirmi dakikanın sonunda kokusundan onun olduğunu anlıyoruz. Ayrı bir kapta bir şeker kaşığı tereyağı, bir şeker kaşığı un koyup karıştırıyoruz. yirmi dakika boyunca kaynattığımız mercimeklerden bir kaşık alıp üzerine ekliyoruz. Daha da çok ekleyebilirsiniz. Benim cezvem küçük olduğu için çok fazla ekleyemedim ve katılaştı. Aslında sıvı olması çok daha işinizi kolaylaştıracaktır. Karıştırıyorum. Tamamen birbirlerine geçtiklerini gördüğümde hemen bızlatmaya geçiyorum. Şimdi sıra sosunda. Sosu için de yine bir tatlı kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı toz biber, tatlı toz biber kullandım ben. Çünkü acı pek sevmiyorum. Bir tutam da un. Bu onun köpürmesini sağlıyor bu şekilde. Tadına baktığınızda havuçlu patatesli mercimek çorbasından çok daha güzel olduğunu fark edeceksiniz. Ve çorbamız hazır. Şimdi sunuma geçebiliriz. Ben burada birazcık sunum yapmaya çalışıyorum ama kesinlikle şekil veremiyorum. Bir barista edasıyla çabalıyorum fakat çabalarım sonuç vermiyor. Biçimsiz bir görsel oluşturuyorum. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdiden afiyet olsun.